Herkese selam. Ben Suzigami. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Stardew Valley'in 11. bölümündeyiz. Girişi fazla uzatmıyorum. Çünkü uzatacağım farklı konular var. O yüzden oyuna geçelim. İyi seyirler. Gençler, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bahar mevsiminin 15. gününü geçiyoruz. Çünkü bugün herhangi bir etkinlik yok. Onun dışında bir şans durumuna da bir bakayım. Ruhlar bugün mutsuz, hayatınızı zorlaştırmak için ellerinden geleni yapacaklar diyor. Dolayısıyla şans durumumuz da yerinde değil. Ama temelde bugünü geçmek istememin nedeni şu sandıkları içeriden dışarıya taşımak istemem. Bir arkadaş sağ olsun bir öneride bulundu bana. Dedi ki sandıkları dışarı taşırsan daha az zaman kaybedersin. Öyle yapacağım. Ben normalde zaten ev geliştirmesinden sonra sandıkları içeri alıyordum ama bu kayıtta nedense içeri almışım direkt. Hoş olmadı, güzel olmadı o. Zaman kaybediyoruz çünkü. Onun dışında sol taraftaki bir takım ağaçlar falan var. Çiftliğimiz tamamen temiz, püripak değil. <laughs> Dolayısıyla o ağaçları keserim diyorum. Balık tutmaya giderim diyorum. Ahududu ve soğan toplarım diyorum. Bir de görev panosundaki görev varsa, uygun bir görev varsa o görevi alırız ve bahar mevsiminin 16. gününde bu görevi yaparız diye düşünüyorum. Onun dışında şu mektubu da beraber okuyalım. Sonrasında ben burayı hızlıca oynayayım ve bahar mevsiminin 16. günüyle başlayalım. Merhaba canım. Bahçeyle uğraşmaya yeni başladığını biliyorum. Sana ufak bir tüyo vermek istiyorum. Çoğu ekinler tek bir mevsimde yetişir. Baharda ektiklerinin hepsi yaz geldiğinde ölecektir. Yani önceden plan yapmalısın diyor büyükanne Evelyn. Biliyoruz, teşekkür ederiz. Şu ekinleri de toplayacağım. Kaç tane ne topladığımı da zaten gün sonunu da size gösteririm. O zaman şöyle yapalım. Baltamızı alalım. Ben ağaç kesmekle başlayayım. Sonrasında sandık düzeni yapacağım zaten. Ve 16. gününe devam edelim. Toplayıcılık 5. seviyeye ulaşmışız. Burada toplayıcıyı seçtim ben. Toplanan nesnelerden 2 tane elde etme olasılığı ortaya çıkar. Ve balıkçılık 5. seviyeye ulaşmışız. Burada da balıkçıyı seçtim. Balıkların ederi %25 daha fazla arttığı için. Ve gelirlerimizi inceliyoruz. Çiftçilikten, toplayıcılıktan ve balıkçılıktan gelirimiz var. 2152 gold kadar totalde. Böylece gün sonuna ulaştık.
Ve bahar mevsiminin 16. günündeyiz. Şimdi neler yaptığımızı hızlıca size anlatayım. Neler toplamışız? Hangi ekinleri toplamışız? 6 normal yaban havucu, 1 gümüş, 5 tane de altın yaban havucu toplamışız. Normal havuçtan da 2 tane gümüş, sanırım 2 tane de normal toplamışız. Onun dışında 28 tane yaban havucu tohumu aldık. 2 tane de mavi ruh tohumu aldık. 2 tane de normal havuç tohumu bulduk dün. Onun dışında ağaç keserken, hatta şöyle göstereyim. 2 tane ağaç kakanların sırrı kitabından bulduk. Bir tane de gömlek bulduk ve ben hatta bunu giyeceğim. Tamam. Balık tutarken bir tane jeot bulduk. 2 tane de donuk jeot bulduk. Bunları da açtırırız. Onun dışında balık tutarken bağışlamak üzere birkaç tane mercan balığı tuttuk gerçi ama bir tanesini bağışlayacağız. Bir de deniz tarağı toplamıştık. Onu da bağışlayacağız. Şimdi şans durumumuza hızlıca bakalım. Bugün ruhların keyfi yerinde, bence şansınız yaver gidecek diyor. Tamam, güzel. Onun dışında fark ettiğiniz gibi sandıkları dışarı aldım. Hatta daha fazla sandık yaptım. İlk önce mektubumuzu okuyalım. Sevgili komşum, umarım yeni evine alışabilmişsindir. Bu mektubu sana Pierre'in artık gübre de sattığını duyurmak için yazıyorum. Neden dükkana uğrayıp birkaç düzine gübre almıyorsun diyor Pierre. Ama şöyle bir şey var ki biz gübre yapabilecek durumdayız. Çünkü fazlasıyla öz toplamıştık. Bunlar da bağışlanacak bu arada. Neyse, toplamaya devam edelim bunları. Ve sonrasında ekim dikim işleri devam edecek. Şöyle topladık mı? Şurada da var. Şimdi neymiş? Bir tane gümüş var. Ne olur ne olmaz diyerekten bir tane buraya bundan ekledim. Bir tane de bundan ekledim. Tamam mı? Onun dışında başka da bir şey yok. Kitabımızı da okuyalım. Aklıma gelmişken yeni bir güç öğrendin diyor. Şuraya bunu koyalım. Robin'e hediye ederiz bunu. Bunlar görev için alınacak. Neyse. Şimdi bunları şöylece satalım. Tamam mı? Onun dışında bağışlayacaklarımızı, yani bunların hepsini alalım. Şuradan doğru mu geldim? Evet. Jeot'u aldım. Sonrasında paslı dişli şunlar alındı. Bu ikisi alındı. Balık tutma ihtimalimiz her zaman var. Ağaç kesmeyiz ama sulama kabımızı bırakmamamız lazım. Çünkü sulama yapmadık. Çok güzel. Sulama yapalım. Ondan sonra kasabaya, daha doğrusu halk evine geçeceğiz. Oradan Clint'e uğrayacağız. Oradan da müzeye geçeceğiz. Ben hızlıca hallediyorum bunları. Sonrasında buluşuyoruz.
Tamam, şimdi her yeri suladım. Yalnız şöyle bir şey var. Bizim gübre yapmamız lazım. Özlerimizi de aldık. Kaç? 28, 30, 32 tane gübre yapabiliriz bu. Demek oluyor ki öyleymiş. Bakayım. 32. Tamamdır. Şöyle şuraya konulsun. Tamamdır. Şimdi hızlıca ekim dikim işleri devam ediyor. Yapacağımız şey ne demiştik? Kasabaya giderken halk evine uğrayacağız. Halk evinden Clint'e geçeceğiz. Kazmamızı alacağız. Jeotumuzu işleyeceğiz. Ardından müzeye bağışta bulunmaya gideceğiz dedik. Şöyle bu tarafta değil miydi? Aynen bu tarafta. Gittik. Şimdi ne nereye hatırlamıyorum ama bir ilk önce kiler yığınında neyimiz var bakalım. Kaliteli ekinlere ekledik. Yaz ekinleri ekleyemeyiz, mümkün değil. Zanaat yığını, güz ekinleri, hayvan yığını, bahar ekledik ve ekledik. Ödülümüz ne? Bakalım. Hızlı ek. Okey, olur. Tamam. Böylece yığınlarda bir şey daha tamamladık. Ve böylece bir yeri daha açmış olduk. Şimdi şurada vardır diye tahmin yürütüyorum ekleyeceğimiz bir şeyler. Bu kış olmaz. Egzotik bitkiler olmaz. Yaz bitkileri olmaz. Güz bitkileri, yapı malzemeleri yok. Burada yokmuş galiba. Tamam. O zaman balık havuzunda vardır. Bakalım. Gece balıkları yığınına mercanı ekleyeceğiz dedik. Nehir balıkları, özel balık yığını, deniz balıkları yığını, göl balıkları yığını, yengeç çömleği yığınına da şöyle deniz tarağını ekledik. Bayağı güzel oldu bu. Şeyin ödülünü aldık değil mi? Hızlı ek aldık. Aynen, tamam. Şimdi buradan hızlıca Clint'e geçelim. Çünkü bu Clint var ya, bu Clint. Saat 4'te kapatıyor. Sonra ben hiçbir şey yapamıyorum. Cidden yapamayız yani.
Tamamdır. Clint'cim. Kazmamı ver önce. Kazmamızı aldık. Şimdi lütfen istediğim jeotları işle. Ne çıkacak bakalım. Yıldırım yumurtası. Granit. Nedir? Bakır taşı. Yüzey kristali. Nekoit. Alamit. Bir tane taş çıktı. Cüce miğferi çıktı. Bir tane daha yüzey kristalimiz var. Bir tane daha cüce miğferimiz var. Nedir? Kireç taşı. Kalsit. 5 tane bakır çıktı. Peki. Bir de donuk jeotlarımıza da bakalım. Pirit. Peki. Bir de kil çıktı. Tamam. 1800'e düştü paramız. Şimdi gidelim müzeye. Neleri bağışlayabildiğimize bakalım. Tamam. Şöyle bağışta bulunalım. Dediğim gibi karışık diziyorum. Sonrasında belki düzenleriz burayı da. Yeni ödül aldık bu arada. Ve bağışlayacak başka da bir şeyimiz yok. Ödülümüzü toplayalım. Bunu hemen ekmeyeceğim bu arada. Neyse. Şimdi konuş. Kırmızı renkli sakızlar güzel ama buradaki mor sakızlar çok daha güzel. Ama bir sorunu var. Diğer renkler berbat. <laughs> Çocukken böyle şeyler düşünüyorsun işte. Bugün Vincent'la Jess'e öğretmenlik yapacağım. Ele avuca sığmıyorlar. Birilerinin hayatında fark yaratmak güzel. Güzel. Selam. Tamam. İkinizle de konuştuk. Hatta üçünüzle de konuştuk. Of, hızlı geçin. Peki. Ne yaptık yani sonuç olarak? Jeotları işledik. Müzeye bağışta bulunduk. Sam. Selam. Aa, selam. Seni tekrar görmek güzel. Acele etme. Peki. Hangi konuda mesela? Şuraya bir gidelim. Bakalım Willy burada mı? Willy buradaysa çünkü sardalyalarını vereceğiz ve görevden kurtulacağız. Ama Willy'yi bulamıyorum. Göremedim şu an. Buradaymışsın Willy'ciğim. Willy. İşte öyle. Başarmışsın Suzy. Sardalya heyecan verici bir av. Sence de öyle değil mi? Çok güçlü yüzücüler. Al bakalım ödülünü. Tebrikler. Teşekkürler. Aldık ödülümüzü.
Tamam. Onun dışında buraya bir bakalım. Herhangi bir şey var mı? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Göremiyorum. Varsa da göremedim. Buraya da bakayım. Burada bir şeyimiz var. Neydi bunun adını? Unuttum. Deniz kestanesi. Başka bir şeyimiz var mı? Umarım yoktur ve ben görememişimdir diyorum. <laughs> Ve çiftliğimize ufaktan dönsek mi? Fulya gördüm. Fulya gördüm. Ya Evelyn'i çok seviyorum mesela. O yüzden ona Fulya vereceğim. Harika görünüyor. Çok naziksin. Rica ederiz canım. Kocam George'a takılma. Yabancılara karşı pek iyi değildir. Eğer onu tanımaya devam edersen iyi geçinebilirsiniz. Başka? Bir gün iyi arkadaşlık kuracağınıza eminim. Madem kocamla bu kadar ilgilisin, sana birkaç tüyo vereyim. Pırasayı çok sever. Yılın bu zamanlarında pırasayı dağlarda bulabilirsin. Biliyorum. Selam. Selam komşu. İkimiz de kasabanın dışında yaşıyoruz. Bu ne anlama geliyor? Evlerimizin kasabanın dışında <laughs> olduğu anlamına geliyor olabilir mi? <laughs> Kumsal takılmak ve biraz bronzlaşmak için güzel bir mekan. Güneşin altında biraz vakit geçirmen gerek. Yoksa solgunlaşırsın. Bir ara benimle sahilde takılmak ister misin? Bikinin var mı? Bu çocuk bir tık garip. Gus'ın salonunda yarı zamanlı çalışıyorum. Faturalarımı çıkartmamı sağlıyor biliyoruz tatlım. Senle de konuşalım. Ben yokken karavanımın oralarda dolanma, anladın mı? Peki neden? Üzgünüm fakat yabancılara karşı dikkatli olmalıyım. Yavrum ben senin karavanını ne yapayım? Benim çiftliğim var, çiftliğim. <laughs> Annemle tanıştın mı? Kendisi kasabanın marangozudur. Evet tanıştım. Görev varmış bir tane. Eğer sakıncası yoksa bana Joja Cola getirebilir misin? Pierre. Görevi kabul ettim. Tamam. Salondan hemen Joja Cola'mızı alalım. Sen bir dur ya. Evet aldım. Gitti. Gidelim Pierre'in yanına. Gidebiliyor muyuz bakalım. Ha, bir ara sahnemiz var.
Pierre'in dükkanına hoş geldin. Hoş bulduk. Şu Morris var ya, Morris'ti galiba adı. Hiç sevmiyorum abi ya. Çok yanlış bir politika izliyor ve üzücü yani. Milletin dikkatini çekti. Gelin ve alın millet. Joja Mart'tan yapacağınız alışverişlerde %50'lik indirim kuponları. %50 biraz şov sanki ama sen bilirsin. Evet, alıcı var mı? Herkes çıktı dükkandan. Ama bu fiyatlara inemem. Hiç kazanç sağlamamış olurum. Sadık müşterilerini bu şekilde kaybetmek, bu senin için zor olmalı. Onları kim suçlayabilir ki? Joja şirketi daha iyi bir seçim sonuçta. Yakında tüm kasaba bunu anlayacak. Ne kadar kötüsün ya. Böyle bir rekabet olamaz. Bu çok yanlış bir hareket. Yanlış. Pierre'cim sen de yani şimdi kusura bakma da canım. Yani Joja ile kanlı bıçaklısın, Joja kola istiyorsun yani. Al. Astığım duyuruyu mu gördün? Mükemmel görünüyor. Söz verdiğim gibi ödemeni buyur. İnanılmazsın ya. Ay keşke bir şey diyeyim mi? O kitabı alsaydık da Robin'e hediye etseydik ya. Hiç aklıma gelmedi var ya. Penny çok tatlı bir kız. Bir süredir Vincent'a öğretmenlik yapıyor. Vincent da onu oldukça seviyor. Evet, tatlı bir kız. Taslak veya malzeme satın almak istiyorsan mağazam tam sana göre. Evet, biliyorum canım. Ayrıca satın alacağın her bir şey ile kasaba ekonomisine katkıda bulunmuş olursun. Hadi çekilin önümden, diğerleriyle de konuşacağım. Formda görünüyorsun Jody. O dumbbell'lar harika iş çıkartıyorlar değil mi? Aynı şeyi söylüyor. Sen de konuşalım. Yeğenim Shane birkaç aydır benimle kalıyor. Evet. Bana tavuklarla ilgilenmemde yardımcı oluyor. Şikayet etmiyorum. Tavukları bayağı seviyor Shane çünkü. Hızlı. Hadi, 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 hadi. Şimdi ekimi dikimi yaptık. Ondan sonra başka gübrelemesini de yaptık değil mi? Yapmışızdır ya. Yaptık herhalde. Yaptık, yaptık. Evet, yapmışız. Ben şuralara da bir şeyler ekerim diye düşünüyordum. Sonra ekmedim. Bir yerden alsaydık iyiydi ama o da yani şu an kapatmıştır zaten. Daha demin Pierre'den çıktığımızın farkındayım ama sardalyaları koyduk. Tamam mı?
Sonra buraya benzer bir şeyler vardır. Yüzey kristalleri sonra işimize yarayacak. O yüzden onu koyuyorum. Şimdilik bunu da koyacağım. Gerçi satsak mı bilmiyorum ki bunların ne kadar ettiğini. Neyse. Şöyle alayım şunları satayım. Tamam mı? Bakayım. Bu para etmiyor zaten. Aynen. Bakırla da şuradan kömür alarak bakırı şey yapacağım. Ya biri cüce miğferi falan ister şimdi. Ne olur ne olmaz. Bir tanesini koyayım, bir tanesini satayım. Ne diyorsunuz? Yanlış yere mi koydum ben onu? Hayır. Yok, yanlış yere koymuşum. Evet. Bir tanesini buraya koyalım. Tamam. Sonra cüce miğferin birini şuraya koyalım dedik. Hatta şunun birini de buraya koyalım. Sonra bir bakalım ne kadar kazanç elde ediyoruz. Ona göre satarız. Şunu, bunu, bunu, bunu. Aynen sattım. Sonra bunu bıraktım. Bunu bıraktım. Bunu bıraktım. Bunu da bıraktım. Şunu da alayım. Şuradan su kabını alayım. Kediye su vermeyi unutmuşuz. Bonibon'a. Yanlış bir davranış. Kediniz varsa su verin. Ayıp. Tamam. Şunu da bıraktım. Bakalım bakalım. Robin'i belki salonda falan görürüz diye alıyorum onu. Buralara baktım. Bir tane bundan aldım. Bunu içtim. Evet. Hatta şuraya gel. Ki iki tane alsam, iki tane aldım. Hediye veririz birilerine. Gidelim salona gidelim. Hızla salona gidelim. Millet kaçmadan salona gidelim. Tamam, bakıyorum. Shane var. Ondan sonra burada kimse yok. Of of. İstediğim kimseyi bulamıyorum ya. Of, bir bira 400 mü? Ne yapıyorsun? Türkiye'de mi yaşıyoruz kardeşim? <laughs> Teşekkür ederim. Hediyem bana pozitif enerji aşıladı.
Gidelim. Hadi Shane sana vereceğim bu sefer. Bunu sevmiyor. Aa, neden sevmiyorsun ya? Ben unutuyorum sizin neyi sevip neyi sevmediğinizi ama biliyor musun? Şu CD'lerden de geri dönüşüm makinesinde biliyorsunuz şey çıkarılıyor. İşlenmiş kuvars yapabiliyoruz. O yüzden ben saklamayı tercih ediyorum. Şöyle bırakalım. Sonuç olarak ekimimizi, dikimimizi yaptık. Müzeye bağışta bulunduk. Will'in görevini yaptık. Pierre'in görevini de yaptık. Onun dışında halk evine verilecekleri verdik. Kazmamızı aldık. Başka? Yaptık yani bu sporu. Yaptık. Hatta şöyle yapalım mı? Bakayım. Böyle bir dekorasyon ürünümüz var. Bunu da şuraya koyalım. Çünkü neden olmasın ki? Yarın hava durumu neydi? Hava tüm gün boyunca açık ve güneşli olacakmış. 17. günü kesinlikle oynayacağım bu arada. Geçmeyeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle de yapalım hatta isterseniz. Şunu alalım. Şunun suyunu dolduralım. Sabah direkt sulamaya başlarız. Ardından şey yaparız artık. Aynen. Tamam. Günün sonuna geldik böylece. Yeni kıyafetimiz de bence yakıştı. Ne diyorsunuz? Bence gayet iyiyiz. Yarın da net oynayacağım bu arada. Bir sonraki bölümde tabii. Hem bugün kazançlarına da bir bakalım. 1200 çiftçilikten gelmiş. Karnabahar tanesi 175'e gitmiş. Yeşil fasulye de tanesi 40'a gitmiş. Yaban havucu 35. Gümüş yıldızlı karnabahar 218'e gitmiş. Toplayıcılıktan deniz kestanesi satmışız. Balıkçılıktan sardalya sattık zaten. Burada 150'ymiş bunun tanesi. Yıldırım yumurtasında tanesi 100'müş. Diğer cüce miğferi de 100 gold'muş bu arada. 2093 kazandık. Bir dahaki bölüme artık baltayı geliştiririz herhalde. Ve günün sonuna geldik. Eğer videodan memnun kaldıysanız beğenebilirsiniz. Aklınıza bir şeyler takıldıysa ya da bölümle alakalı yorum yapmak isterseniz yorum yapabilirsiniz. Ve hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.